Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'de Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. En son küçük bir posta soygunu, posta arabası soygunu yaptık.
Pestering all the damn
Ve geri geldik. Dutch karısıyla kavga ediyor.
Worse than that.
Is that a threat? Another great way to a man's affection.
Bu bir tehdit mi?
Oh, shut up.
Gladly.
Karı koca kavgasına ne yazık ki e, tanık oldunuz. Üzgünüm. Böyle bir şey görmenizi istemezdim. Hızlı bir şekilde şeye gidiyoruz. Yeni görev yerimize gidiyoruz.
Oh, hey, Arthur.
Ne haber?
I left something for you by your tent. Just to say thanks for the harmonica.
Benim çadırımın yanına ne bıraktın? Bir bakayım. Şu mu? Yoldaş. Yoldaş mı bıraktın? Ne bıraktın? Neyse.
Okay. Thank you.
Sağ ol canım benim. Abigail. Sağlam kızsın. Teşekkür ederim Abigail. Ops. Görevimiz nereye ya? Ee, burada yok kimse. Ha, bu tarafta. <laughs> Haritaya bakmıyorum, şeye bakıyorum. Görevimiz bu. Yeni görevimiz.
Oh,
Yes, kid.
you got a lot on?
Lenny. Lenny, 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 Lenny.
Ah, uh, just hunting for all this hillbilly gold that Dutch and Hosea seem to think is out there just waiting to be stolen. Why?
I got something. Could be good.
Yeah?
Yeah, I was in Rhodes talking to some of the colored folk. They said there's a gang of fools holed up in the swamps east of here who think their war ain't never ended.
The Civil War?
Yeah, apparently it's still raging in these fools' minds thirty years later.
Okay.
Oha.
That ain't my point. These ignorant fools are weapon dealers.
otuz yıl çok.
And in their dealings sometimes sit on a decent pile of cash. Yeah, been selling weapons to Cuba and South America for years. Anyway, the old boy I was talking to reckoned there might be a bunch of cash just sitting around. And failing that, maybe a nice stash of weapons.
Genco diyor bir de.
With just a bunch of crazies guarding it?
<laughs> Çeviri çok iyi.
Exactly.
Well, worth taking a look at least, isn't it?
That was my thinking. Said it was at some place called Shady Belle, deep in the woods.
Okay.
Gidelim de şu paraları bir araklayalım. Yalnız iki bin küsür param oldu.
Was hoping you'd be in.
Bu kadar parayı ne yapacağım ben de bilmiyorum.
If you got the it's gonna be something all right.
Çevreyi gezerken iyi para arakladık. Artık paraya odaklanmayacağım abi. Çok param oldu. Büyük ihtimal oyun sonuna kadar bu parayı da harcayamayacağız. Zaten kıyafetimiz tamam, silahımız tamam, atımız var. Belki yeni bir at alabiliriz. O da iki yüz üç yüz dolar bir şey eder yani. iki bin üç yüz dolar etmez.
Okay, my girl.
Come on, it's this way.
Ya parayla alınabilecek en iyi şeylerin hepsi neredeyse elimizde var şu an.
On me.
Hadi bakalım gidip şu işi halledelim. Oo, şu güzelliğe bak.
Whoa.
Bu videoda demiş oldum. Ah. Her videoda bir kere övmem lazım bu oyunu. Öyle hissediyorum.
You know, I might have met these crazies before.
Hem de kaç kere karşılaştık.
No. Well, yes, but no, that's not how I might have met them. I think some of them harangued me and Sadie when we were coming back with supplies.
Missus Adler.
Yeah, and Missus Adler did just fine. More than fine, actually. She's terrifying. But I got a notion these fellers is one and the same.
Yeah, we won't find no shortage of angry Peckerwood idiots in the state of Lemoyne. That's for sure.
Is it really that different in this state? We haven't come far.
It seems like it is.
These boys got a manner about 'em, but I haven't necessarily noticed.
All respect, Mister Morgan. You wouldn't notice. Might call you a nigger lover. They see us riding like this. But most of it is a, a glance or a word. And after that, a visit in the night.
Well, out west, it's...
Out west is out west. And you're all who you are.
Yahşi ne lan?
Decent folks. But some places down here, they judge differently.
Çeviri müthiş.
Well, I guess it can't be so easy for you, Lenny. Sorry you're caught up in this.
Well, I guess their gold's still shiny and their guns still shoot. <laughs> So I'm game for robbing any and every one of these bastards for all they got.
<laughs> Okay, then.
Plus, it beats being lynched back in Blackwater with all of you by my side.
I guess it does.
Abi ya, o, asıl göreve giderken manzarayı çevredeki canları izlemek kadar keyifli bir şey yok. Öyle bir atmosfer var ki göreve gidip gitmemeyi bazen, hani bazeni yok. elli altmış bölüm oldu herhalde. Kaç bölüm oldu şu an bilmiyorum. Ee, sürekli sağda solda serserilik edip boş boş gezmekten asıl oyuna odaklanamadım. Odaklanamıyorum yani.
Feels like we're close. It's a rundown old plantation house down in the bayou somewhere.
Şuraya bakar mısın?
Let's take it slow. Be cautious. If, like you say, these crazies are sitting on weapons, we're gonna want to strategize a little before getting shot at.
Of course.
They said find the old battlefield and keep on going.
Yeah, I've been here before. I can see the wrecked old Civil War weaponry. Where are the wrecked old Civil War holdouts?
See that church up ahead? They're supposed to use it as an outpost. Heard they got men going between here and the big house all day.
Okay.
Bu atın kafayı sallaması... Ya at zaten sürekli bir şeyler yapıyor. Kafasını sallıyor, sıçıyor, zıplıyor, atlıyor, yatıyor, bir şeyler yiyor.
Look at this field. Imagine getting caught up in a fight like this.
Belki de burası şu bina ilk yapıldığında çok temiz, güzel bir binaydı ama savaştan sonra geriye bunlar kalmış.
Yeah, I don't care.
Yıkıntılar, döküntüler.
Hold those reins in. Let's just take a look around the place.
You seen something, Arthur?
Ha bir dakika, ata bindim, e, indim ama attan inme diyor. Daha devam var diyor.
So, you were saying?
I hear you. Uh, it doesn't look like anyone's here.
Bence de.
We don't know that for sure. Let's have us a nosy.
Say something if you're gonna stop, okay?
Ya bu sıcakta böyle beklemeyelim arkadaşlar.
I don't think this is the place to be leaving the horses.
Abi attan inme diyorsun.
Let's,
Ata biniyorum, at hareket etmiyor. Nasıl olacak bu iş? Heh. Şu an ediyor, evet. Biraz önce etmiyordu ama. Bazen takılıyor oyun. Böyle şeyler olabiliyor.
Hear that? Someone's on the track.
Burası kiliseymiş eskiden. Evet.
Look there, a wagon.
let's see where he's going. You're on me now.
Right behind you.
Let's keep our distance. Just two fellers out on the road.
Those crates in the back, they look like explosives to you?
Could be. Worth a follow, at least.
Evet. Eski iç savaştaki Güneyli askerlerin peşinden gidiyoruz. Tabi bunların ırkçı olduğunu biliyoruz.
I think I see something.
Bu siyah abimiz de bu nedenle bu arkadaşları soymak istiyor.
End of the alley, between the trees.
Might be it. Might be. Keep it steady.
Hey, big plantation house. <laughs> Must be Shady Belle.
Shady Bella.
I reckon we can leave our mounts up there, off the trail.
Good enough to me.
Come on. We can get a view on them from that wall up there. Should you pick the sharpshooter?
Ya da gidip çatışabiliriz.
I'll take the other side. You get in cover there.
Lenny bekliyorum seni. Ne yapıyoruz şimdi? Çatışalım mı?
Well, you see anything?
Yes.
Bayağı kalabalıklar.
Yeah. They're here, all right. And they're armed. Almost a militia.
Şunları vursam ne olur acaba?
I know dynamite crates when I see them. Hey! You
Ho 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 ho! Çok iyi.
I thought we were strategizing.
Aa, kafasından vurdum.
Pushing up.
Gotcha. There. So long.
Ya bu sniper gibi silah da çok iyiymiş ya. Yat yere yat. Kimse benim kankam öyle bir şey yapamaz. Lan!
Should have been playing dress up.
Up there on the veranda. He's going for the gate. Look out, he's firing.
Oha.
That gun can shoot.
Öl be. He? Oo, bu bayağı canımı aldı.
He's down.
Ya hayır. İşte bu. Çıkar kafayı. Heh.
So
Hayır. Ya. <laughs> Yat lan yere. Daha var mı? Galiba hepsini hakladık.
quick. Any men in the area would have heard that. They might be on the way. Now let's grab something and get out.
Sounds like a plan.
Let's search these wagons, okay?
Sen arabalara bak, ben de şeyleri lootlayayım. <laughs> Öldürdüğüm adamları lootlayayım. Silah yağı çıktı. Kentucky viskisi çıktı. Bunların hepsini satacağım abi.
Got anything?
Not yet.
Hepsini de burada indirmişiz. Mal gibi hepsi sırayla buraya gelip gelip öldüler. İyi mi? Yapay zeka çok da zeki değil. Evet, bunu eleştirebiliriz bu oyunla ilgili. Düşman yapay zekası biraz tırt. Tabii elinde tabanca taşıyan kırmızı gömlek giyip sarı fular takan kovboylardan çok bir şey beklememek lazım. Bu kadar zeki olurlar zaten.
<laughs> Şurada iki tane sandalyenin olması daha komik değil mi? Burada bekçilik yaparken bu sandalyede oturup bekçilik yapıyorlar.
Search.
Al bakayım şunu.
I think we should search the crates, Arthur.
Ya arayacağız kardeş, bir dur. La şu loot'u yaparken birilerinin enseme çökmesine, şunu yap bunu yap demesine gıcık oluyorum ha. Arayacağız kardeş, tamam. Bunlar açılmıyor. Neyse biz yağmalama işimize devam edelim. Atları da öldürdük, yazık oldu ya. Ben de atları bir üzülüyorum ki. Onun için her gördüğüm atın kafasına sıkıyorum. Şurada bir kutu var. Kutuyu bir lootlayalım. Hadi. Açılmıyor mu o kutu? Hayır açılmıyor çünkü dinamit. Sıksak ne olur acaba? Dur bakayım. Deneyelim. <laughs> Çok güzel. Burada öldürdüğümüz birileri vardı ama. Bu evi, evin yanına siper alan salak değil mi? Şey koluna değil de eve siper alan. Kıvır, dur. İki tane dışarıda şey vardı. Onları da alalım. Lootlayan, lootlanacak. Hop. Kıvırcık saçlarına. Yok. Kıvırcık sakallarına. Ak düşmüş uçlarına. Dağın yamaçlarına. Yaslan be Arthur Morgan'ım. Dın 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 dın. Tamam kardeş, sandığı kontrol edeceğiz. Önce şurayı bir lootlayalım. Dırırırı. Kur'an mı lan o? Ne o? Yere konmaz lan. Ne varmış burada? Hiçbir şey. Hiçbir şey oldu, hiçbir şey yeri burası. Bir tane Kentucky viskisi var. Şunlarda ne var? Dinamit var bol, burada bol bol. Lan niye bu kadar çok dinamit tutuyorlar abi? Bu arada bu silahlarımızı bir yağlayalım ya. Yağlanabiliyor mu? Temizleyelim. Güzel. Çünkü etrafta buluyoruz. Tamam. Geri. Hayır hayır öyle değil. Şöyle. Temizleyelim. Bayağı kirlenmiş. Kuyruktan dolmalı tüfek. Tamam. Tüfeğimizi geri, geri koyalım. Bir tane daha var. Şu.
Temizleyelim. Silah yağlarını burada kullanalım. Çünkü sürekli buluyoruz bir dolarlık bir şey. Yani bir maddi bir getirisi de yok bize. Aslında silahlarımız temiz olsun. Evet. Şimdi bu silah yağını alabiliriz. Al abi silah yağını. Güzel. Belli ki bu evde hiçbir şey yok. Bomboş bir ev. Yukarı katına da bakalım. Yukarı katı da boş gibi. Alınacak bir şey var. Yüksek kalite sigara, platin cep saati. Bunlar pahalı oluyor bak. Bir tane de kart. Güzel. En azından burada bir şey bulduk. Buradan gidilebiliyor mu? Hayır. Buradan da gidilemiyor. Onun için aşağı doğru hücum. Buradan da çıkılamıyor. Kıvırcık saçlarına, ak düşmüş uçlarına. Ne yapıyoruz Pampa şimdi? He, bunun üzerine çıkacağız.
Here.
Sonra
Come on.
hadi güzel bir şey çıksın. Oo, tüfek.
This is full of new rifles.
We can sell those, right?
Yeni tüfek hem de. Tabii satarız lan.
We sure can. We'll check the rest later.
Boru mu?
Now, come on. Let's go.
Evet. Videomu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoyla devam edeceğim.
Let's go, let's go. Get this back to camp.
Görevi bitirmiş sayılmayız. Ama yok, dur, dur bir dakika ya. Çok da şey değil. Bu at arabasını götürürüz. Ondan sonra görevimizi bit- bitiririz. Yani erken bitirmemize gerek yok. İki video olmasına gerek yok. Bir videoda bitsin istiyorum. Çünkü çok uzadı yani bu seri.
Yep.
Dediğim gibi altmış video oldu, daha ilerleyeceğimiz çok yer var gibi gözüküyor.
You want me to drive, Arthur? We need to get these back.
Benim sürmemi ister misin diyor.
Come on. G up.
Eğer bu bir patlarsa bu at arabası var ya,
Well, you ain't shy with the whip.
patates oluruz. Patlamaması lazım.
Hey, riders, coming our way.
Okay. Keep a cool head.
What's the black feller doing coming out of Shady Belle? In one of our wagons?
Hadi ateş et. Güzel. Atım arkada mı? Güzel.
Leonard, Leonard, Leonard.
I'm looking, all right? I can't see anyone chasing us.
Dur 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 dur. Evet. Dön dön dön.
I should think we're out of the woods then, so to speak.
Çok güzel. Hadi.
Boy, oh boy.
<laughs> You did good.
We did it.
Now let's get to camp before saying anything like that.
<laughs>
I know Sean's been bringing in quite a lot lately, and I wanted to... <sighs> It's good to have something to show like this.
Sean's a loudmouth braggart. Don't worry about what Sean does.
Hey, I like him, you know?
Yeah, so do I. Against my better judgment. Just, you worry about you. He wasn't on Leviticus Cornwall's train with me. We had to dig him out of Blackwater.
But,
Enough but nothing.
Me and Dutch, and everyone who counts, we know what you do for this gang. We notice. Keep it up. You're gonna start seeing things change.
Abi bu Arthur Morgan çetenin bel kemiği gibi bir şey. Herkesi bu şey yapıyor.
Okay.
Rahatlatıyor, yardım ediyor.
Yeah.
Götürmesi gereken yere götürüyor. Ge- ge- gelmesi gereken şeyi getiriyor. Arthur yani bu oyunun şey ekibin, çetenin dediğim gibi bel kemiği. Her şey. Dutch falan değil yani. Çete biz biziz gibi bir şey. Bir de Dutch var. Bütün aptal planları yapan ve bizi mahveden.
Hey, the camp's in these trees up here.
Let's get there.
Ve kampımıza vardık. Aa, atlara ne oluyor lan öyle? <laughs> Atlar ışınlanıyor.
Arthur, Lenny, coming back.
These are fine rifles.
Right?
I'm gonna keep one just for me. Hey, I always enjoy riding with you, kid.
Heh. Güzel. Bir tane de havadan tüfek almış
You know how to fight.
Hey, you too.
olduk. Bir tane de diğer görevde almış olduk.
Anytime, Arthur.
Böyle görevlerden bayağı bir tüfeğimiz oldu ya. Bu hangi tüfek acaba? Sürgü mekanizmalı tüfekmiş. Bir bakalım nasıl atış ediyor.
Easy, Morgan.
Çok bir sesi var ama. Aha, ne oluyor lan? Birileri geliyor. Kim o? Aha, eşkıyalar. Gel oğlum. Şunları bir indirelim bu tüfekle. Geliyorlar mı hala? Bakalım map. Hayır, gelmiyorlar. O zaman geri dönelim. Bu ara görevi de bitirmiş olduk. Aslında ara verecektim. Bir sonraki videoya bitirelim diyecektim ama çok uzun sürmedi. Görevimizi bitirmiş olduk. Ee, arda arda seri görevler yapıyoruz. R D R'de. Bir taraftan e, Children of Morta oynuyoruz. Bu seri bittikten sonra aklımda birkaç daha güzel oyun var. Onlarla devam edeceğiz. Ama şimdilik bu kadar. Bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoyla devam edeceğim. Efendim buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen kendinize iyi bakın. E, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.